Herkese merhabalar arkadaşlar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Yalı Çapkını dizisinde önümüzdeki bölümlerde heyecanlı sahneler bizleri bekliyor diyebiliriz arkadaşlar. Yalı Çapkını ekibi adeta tatile gidiyor. Marmaris'e tatile giden ekip arasında Ferit, Seyran, Suna, Asuman Kaya yer alacak arkadaşlar. Abidin ise geri döneceğini düşünüyoruz ve tatilde de yer almayacaktır. Peki burada neler yaşanacak arkadaşlar? Burada öncelikle birçok detay var diyebiliriz. Kaya ile Suna arasında bir yakınlaşma gerçekleşecek arkadaşlar. Büyük bir ihtimalle Suna'nın alkol tüketmesiyle birlikte Kaya ile yakınlaşacağını düşünüyoruz arkadaşlar. Önümüzdeki bölümlerde Suna Kaya aşkı başlayabilir. Kaya gerçekten de arkadaşlar Suna'ya aşık olacak arkadaşlar ve Abidin'i de zor bir sürecin beklediğini zaten diğer videolarımda da bahsetmiştim arkadaşlar. Anlaşılan bu sezonda da Abidin'e mutluluk yazılmayacak. Bizler de gerçekten bu konuya üzülüyoruz diyebiliriz. Bu tatilde gerçekleşecekler bizleri ekranlara kilitleyecek. Bu bölümü kaçırmayın derim. Heyecanlı sahneler bizleri bekliyor arkadaşlar. Seyran'ın masa üzerinde yaptığı dans izleyiciler tarafından tepki görürken bir kesim tarafından da takdir edildi anlayacağınız arkadaşlar. Yeni bölümde heyecanlı sahneler var. Bu bölümü kaçırmayın derim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.